Evet, e, Muba Uzaktan Eğitim'e hoş geldiniz arkadaşlar. Fonksiyonlar konumuzda devam ediyoruz. Bugün tek çift fonksiyonlar, bileşke fonksiyon ve fonksiyonun tersinden bahsedeceğiz. Geldik arkadaşlar, tek ve çift fonksiyon diyelim. Tek ve çift fonksiyon diyelim arkadaşlar. Evet. Bakın arkadaşlar şimdi. Tek fonksiyon dediğimiz şey ne? Fx ne zaman tek fonksiyon olur? Bakın f eksi x eşittir eksi fx oluyorsa biz buna tek fonksiyon diyoruz. Yani parantezin içerisindeki eksiği parantezin dışına atıyorsa fonksiyon, biz buna tek fonksiyon diyoruz. Yani şöyle diyebiliriz bakın, fx fonksiyonu tek fonksiyon dedi bize. Tek fonksiyonsa eğer bu fx fonksiyonu tek fonksiyonsa şunu söyleyebiliriz. F eksi x şeklinde vermiş bize. Biz bunu eşittir eksi fx şeklinde yazabiliriz arkadaşlar. Tek fonksiyon diyorsa bunu yapabiliriz. Peki çift fonksiyon diyorsa fx fonksiyonu çift fonksiyon diyorsa, tamam mı? O zaman ne yapacağız? Bakın bu da f'in içerisindeki eksiği arkadaşlar yutacak. Yuttuğu zaman ne olacak? F eksi x eşittir fx şeklini alacak. O zaman da biz buna çift fonksiyon diyoruz. Yani dedi ki bize fx fonksiyonu fx fonksiyonu çift fonksiyon dedi, tamam mı? Fx fonksiyonu çift fonksiyon derse arkadaşlar f eksi x şeklinde verilmiş ifade eşittir f x'tir diyeceğiz. Yani içerisindeki eksi, parantezin içerisindeki eksiği ne yapacak arkadaşım? Yutacak. Peki hocam başka bir şekilde söyleyebilir mi bunu? Yani sadece f eksi x eşittir fx mi demesi lazım fx'in tek olması için? Hayır arkadaşım. Başka nasıl söyleyebilir? Bakın derse ki orijine göre simetrik. Tamam. Orijine göre simetrik. Orijine göre simetrik. Evet. Bu cümleyi duyduğunuz zaman eğer f fonksiyonu orijine göre simetriktir diyorsa arkadaşım, bu da f fonksiyonunun tek fonksiyon olduğu anlamına gelir. Peki f fonksiyonu çift fonksiyon ise bu ne anlama gelir? Y eksenine göre simetrik. Tamam. Y eksenine göre simetrik. Y eksenine göre simetrik. Evet, bu cümleyi de duyarsanız arkadaşım bu da çift fonksiyon anlamına gelir. Peki geldik şimdi. Madem öyle hocam, madem öyle. Bu ne için, neden böyle yani? Bakın arkadaşlar mesela fx eşittir, fx eşittir x küp fonksiyonunu alayım. Fx eşittir x küp fonksiyon. Fx eşittir x küp fonksiyonun grafiği bakın şöyle çizelim. Şu şekildedir arkadaşlar.
Şöyle. Çok güzel çizemesem de. Evet. Şu şekildedir arkadaşlar. Bakın bu fx eşittir x küpün grafiği ve orijine göre, yani sıfıra, sıfır noktasına göre arkadaşlar simetriktir. Peki fx eşittir x kareye bakalım. Fx eşittir x kareye bakalım. Bu nasıl bir fonksiyon? Tabii ki çift fonksiyon. Peki çift fonksiyonsa bunun grafiği nasıl olacak? Ona bakalım. Ona bakalım. Bakın şu şekilde. Evet. Bu da arkadaşlar çift fonksiyon. Gördüğünüz gibi bu da ne? Y eksenine göre simetrik arkadaşlar. O yüzden de y eksenine göre simetrikse biz buna çift fonksiyon, orijine göre simetrikse biz buna tek fonksiyon diyoruz. Bakın arkadaşlar mesela dedik ki geldim şuraya, bakın fx eşittir x küp artı x dedim, tamam mı? Şöyle x küp artı x dedim. Bu mesela tek fonksiyon. Nereden anladım tek fonksiyon olduğunu? X'in üzerine baktım. X'in üzerine baktığım zaman hem üç var hem bir var. üç ve bir sayısı nasıl sayılar? Tek sayılar değil mi? O zaman biz buna ne diyormuşuz arkadaşlar? Tek fonksiyon diyormuşuz. Tamam. Eğer fx eşittir fx eşittir x kare artı x üzeri dört artı beş dedi mesela. Tamam. Bu da arkadaşlar çift fonksiyondur. Çift fonksiyon. Peki neden çift fonksiyon? Onu söyleyelim. Bakın x'in üzerlerine baktım. iki çift bir sayı hocam. dört çift bir sayı hocam. beş sabit bir sayı hocam. Sabit sayının yanında her zaman x üzeri sıfırlı ifade bulunur hocam. O zaman sıfır çift bir sayı mı? Evet. O zaman arkadaşlar x'in üzerlerine baktığım zaman her, hepsi çift olduğu için biz buna ne diyormuşuz? Çift fonksiyon diyormuşuz arkadaşlar. Peki trigonometrik ifadelerde nasıl oluyor hocam? Trigonometrik ifadelerde de arkadaşlar bakın sin x dedik. Tamam, tanjant x, kotanjant x. Bunların hepsi arkadaşlar tek fonksiyon, tek fonksiyon. Sadece kosinüs x çift fonksiyondur arkadaşlar. Çift fonksiyondur. Tamam, çift fonksiyon. Yani sin, tan ve kot tek fonksiyon, kosinüs ise arkadaşlar çift fonksiyondur. Evet, konumuzu e, bu şekilde özetledik arkadaşlar. Şimdi sorularımıza geçelim. Sorularımıza geçiyoruz. <clears throat> Evet, bakın birinci sorumuzdan başlayalım. Birinci sorumuzda kalemimizi alalım. Evet, fonksiyon ne demiş arkadaşlar? Tek fonksiyon. Yani fx fonksiyonu tek fonksiyon vermiş, öyle değil mi? O zaman x'in üzerleri ne olması gerekiyordu? X'in üzerleri tabii ki de tek olması gerekiyordu. Bakın şuraya üç x üzeri bir var. Olur mu? Olur hocam. Peki a eksi iki çarpı x kare demiş. Buradaki iki çift değil mi? E tek fonksiyonda iki ne arası? Olmaması gerekir değil mi? O zaman ne gerekiyor? Bunu sıfır yapmam gerekiyor. sıfır yapmam için de a'ya iki vermem gerekiyor. Peki tek fonksiyonlarda sabit bulunur mu? Hayır. Çünkü bunun yanında gizli bir ne vardı arkadaşım? Gizli bir x üzeri sıfır vardı. sıfır çift bir sayı, o yüzden çift. O yüzden olmaması gerekiyor. Olmaması için de b'ye kaç verdim? üç verdim.
Peki ne oldu? A eşittir iki oldu. B eşittir üç oldu. Fonksiyon ne oldu? Fx fonksiyonu eşittir. Fx fonksiyonu eşittir üç x'e dönüştü ve tek fonksiyon haline geldi. Peki A'ya iki, B'ye üç vermem istemiş. A'ya iki, B'ye üç verdiğim zaman ne oldu arkadaşım? F altı oldu. F altı istiyor bizden. X yerine burada altı yazdığım zaman ne oldu? altı kere üç on sekiz oldu ve cevabımız B seçeneği oldu arkadaşlar. Evet. Bir diğer sorumuza geçelim. Tek çift fonksiyonla ilgili. Evet, geldik. Bakın yukarıdaki fonksiyonların hangisi çift fonksiyondur demiş. Hmm, çift fonksiyon alacağız. Bakın şimdi. Burada üç var, iki var, şunun üzerinde bir var arkadaşım. Öyle değil mi? Çift fonksiyon olması için x'in üzerlerinin hepsi çift olması gerekiyordu. Ama burada ne var arkadaşım? üç var. üç olduğuna göre bu çift fonksiyon mudur? Hayır. Peki tek fonksiyon mu? O da hayır. Çünkü iki de var bak, görüyor musun? iki de olduğu için e, tek fonksiyon da olmaz. O zaman biz buna ne diyeceğiz arkadaşım? Ne tek ne çift diyeceğiz. Tamam mı? Ne tek ne çift fonksiyonmuş bu. Peki geldik sinüs x artı kosinüs x. Peki sin x neydi? Tek. Öyle değil mi? Bu tek. Kosinüs x çift. Peki hem tek var hem çift var. O zaman bu da ne tek ne çift fonksiyonu oldu. Geldik arkadaşlar x kare artı kosinüs x'e. X kare çift bir fonksiyon. Çünkü x'in üzerinde iki var. Peki geldik kosinüs x'e. Kosinüs x de çift bir fonksiyon hocam. Bu da çift, bu da çift. O zaman biz buna ne diyeceğiz arkadaşlar? Evet, bu bir çift fonksiyondur. Geldik dördüncü öncülümüze. X kare artı mutlak x'i sormuş bize çift fonksiyon mudur diye. X kare çift fonksiyondur. Mutlak x de arkadaşlar y eksenine göre simetriktir. Y eksenine göre simetrik olunca da çift fonksiyon oluyordu. O yüzden x kare artı mutlak x de yine çift bir fonksiyon oldu. O zaman cevabımız ne oldu arkadaşlar? Çift fonksiyon arıyorduk. üç ve dört oldu. Yani C seçeneğimiz cevabımız oldu. Bu konuyla ilgili başka bir örneğimize geçelim. Evet. Üçüncü sorumuz. Kalemimizi aldım. Evet, çift fonksiyon olsun demiş. Çift fonksiyon arkadaşlar x'in üzerlerinin hepsinin çift olması gerekiyor. X üzeri üç var burada. X üzeri üçlü ifadenin bulunmaması gerekiyor. Çünkü çift fonksiyon. Peki o zaman a'mız kaç oldu arkadaşım? iki oldu. Peki üç x kare olabilir mi? Evet olabilir hocam. Çünkü x'in üzeri iki. X'li ifade olabilir mi? Hayır hocam. Çünkü x'in üzerinde bir var. Olmaması için de arkadaşlar burayı sıfır yapmam gerekir. O yüzden de b üç oldu. Peki geldik. Fonksiyon neye dönüştü? Fx eşittir. Burası gitti. Burası gitti. üç x kare A çarpı B kaç oldu? A'ya iki, B'ye üç demiştik. Burası altı oldu. O zaman altı artı dört de ona eşit oldu arkadaşım. Fx fonksiyonunu bulmuş olduk. Peki bizden istenen şey ne? F iki artı F üç kaçtır? Peki F ikiye geldim. F iki eşittir. iki yazdığım zaman x yerine on iki, on daha yirmi iki yaptı arkadaşım. F üçe geldim. F üç eşittir. X yerine üç yazdığım zaman üçün karesi dokuz. dokuz kere üç yirmi yedi, on daha otuz yedi yaptı. Peki bunları ne yapmam istemiş? Toplamam istemiş. Topladığım zaman da yirmi iki otuz yedi daha yirmi iki otuz yedi daha elli dokuz yaptı arkadaşım. O da hangi seçeneğimizde var? C seçeneğimizde var. Evet, bu konuyla ilgili yine başka bir örneğimize geçelim. Evet. Bakın dördüncü sorumuza geldik. Bakın fx tek fonksiyon. Hmm. O zaman hocam fx tek fonksiyonsa içindeki eksiği dışarı atar. Gx çift fonksiyon. He, o zaman çift fonksiyonsa hocam içindeki eksiği yutar. Yani f eksi ikiyi vermiş mesela beş diye. Peki o zaman hocam f eksi iki eşittir. F eksi iki eşittir. Tek fonksiyonda hocam başına atar. O zaman eksi f iki eşittir diyebilirim. Gx çift fonksiyonda g eksi üçü ne vermiş? dört vermiş, öyle değil mi? Madem dört verdi, g eksi üç eşittir. Geldik çift fonksiyon. O zaman içindeki eksiği ne yapacak? Yutacak arkadaşım. G üçe eşitmiş. Geldik şimdi f eksi iki. F eksi iki zaten vermiş. Kaçmış? beşmiş. G eksi üç. G eksi üç kaç? dört. Peki artı f iki. F iki değerini biliyoruz. Bakın f eksi iki beş ise f e, eksi f iki ne olacak o zaman? Eksi beş olacak. Öyle değil mi? Eksi beş olacak. Çarpı G üç dedik. G eksi üç dört ise arkadaşım G üç de dört. Çünkü eksiği yutuyordu. Burası da dört oldu. Peki bu işlemi yapalım. Burası dokuz. Eksi beş çarpı eksi yirmi yaptı burası da. dokuz eksi yirmi de eksi on bir yaptı. Cevabımız hangi seçeneğimizde var? B seçeneğimizde var arkadaşlar. B seçeneğimizde var. Evet. Başka bir sorumuza geçtik. Evet. Beşinci sorumuz. Bakın yukarıdaki verilen grafiklerden hangisi tek fonksiyondur demiş bakın. Tek fonksiyon olması istemiş. Peki tek fonksiyonun mantığı neydi? Tek fonksiyonun mantığı orijine göre simetrik olacak. Öyle değil mi? Orijine göre simetrik. Orijine göre simetrik. Evet.
Peki. Madem öyle orijine göre simetrik alacağız. Birinci öncülümüze geldik. Birinci öncülümüzde bakın orijine göre simetrik mi? Evet. O zaman oldu. İkinci öncülümüz orijine göre simetrik mi? Evet. Bu da oldu. Üçüncü öncülümüz x eksenine göre simetrik olmuş. Görüyor musunuz? X eksenine göre simetrik olmuş. X eksenine göre simetrik olduğu için hayır olmaz. Peki geldik bu y eksenine göre simetrik. Görüyor musunuz? Y eksenine göre simetrik olduğu için bu da olmaz. Peki hocam bu ne? Bu y eksenine göre simetrik olduğuna göre arkadaşlar çift fonksiyondur dördüncü öncülümüz. Çift fonksiyon. Peki x eksenine göre simetrikse ne tek nedir arkadaşlar? X eksenine göre simetrik olması ne tek fonksiyonu ne de çift fonksiyonu e, yansıtır. İkisini de yansıtmaz arkadaşlar. bir ve iki gördüğünüz gibi orijine göre simetrik olduğu için biz bunlara tek fonksiyon diyebiliriz. bir ve ikinin olduğu seçeneğimizde A seçeneği. O zaman cevabımız arkadaşlar A oldu. Bir diğer sorumuza geldik. Evet. Bakın. Yedinci sorumuzu da çözelim bu konuyla ilgili. Güzel bir soru. Evet. F tek fonksiyon, G çift fonksiyon demiş. Öyle değil mi? F tek fonksiyon, G de çift fonksiyon demiş. Ve aşağıdakilerden hangisi tek fonksiyon diye sormuş bize. Öyle değil mi? Peki o zaman bir f tek fonksiyonsa arkadaşlar fx eşittir x diyebilir miyim? Evet. Değil mi? Çok basit bir tek fonksiyon. Peki gx çift fonksiyonsa arkadaşlar gx'e de eşittir x kare diyebilir miyim? Evet. Basit bir çift fonksiyon aldım. Peki A seçeneğinden başlayayım bakın. A seçeneğimize geldik. F kare x. Fx'in karesi ne oldu arkadaşım? X kare artı gx. Gx ne x kare? Eşittir ne oldu? iki x kare oldu. Peki iki x kare nasıl bir fonksiyon? Çift fonksiyon. Evet. B seçeneğine geldim. B seçeneğine. B'ye geldiğimiz zaman arkadaşlar gx ne? X kare artı fx. Fx ne? X. Bu ne? Bu arkadaşlar ne tek ne çift fonksiyon. Ne tek ne çift. Nereden anladık? Bakın hem iki var hem de bir var. Öyle değil mi üzerlerinde? iki çift, bir ise tek. C'ye geldik. Fx x artı g kare demiş. G kare ne? X karenin karesi x üzeri dört oldu. Yine bu da ne oldu arkadaşım? Ne tek ne de çift oldu bakın. D seçeneğine geldik. D seçeneğinde f x'in kübünü almış. Aldığım zaman ne oldu? X küp oldu. Çarpı gx. Gx ne? X kare. Çarptığım zaman bu neye eşit oldu? X üzeri beş oldu. beş nasıl bir sayı? Tek sayı. O zaman bu ne oldu arkadaşım? Tek fonksiyon oldu. Peki biz ne arıyorduk? Tek fonksiyonu arıyorduk. O zaman cevabımız D seçeneğimiz oldu arkadaşım. Evet.
Arkadaşlar tek ve çift fonksiyonları anladığınızı düşünüyorum. Ee, şimdi diğer konumuza geçiyoruz. Diğer konumuzda arkadaşlar, diğer konumuzda bileşke fonksiyon. Evet, geldik bileşke fonksiyon. Peki bileşke fonksiyon nedir? Bakın fonksiyonun ana mantığı şu. Fonksiyonun ana mantığı, bakın geldik A'dan almış, A'da, A kümesindeki elemanı ne yapıyor? B kümesine götüren şeye biz ne diyoruz? F fonksiyonu diyoruz. Yani buradaki mantık şu: F fonksiyonu A'dan B'ye götürüyor. G fonksiyonu B'deki kümesinin elemanlarını B kümesinin elemanlarını C'ye götürüyor. Öyle değil. O zaman biz ne yapıyormuşuz? Fonksiyonu tanımlarken A'daki elemanı C'ye götüren şeye bileşke fonksiyon diyoruz. Tamam. Bileşke işareti O ile gösteriliyor. Gördünüz mü? Gofx dediğimiz zaman A'dakini C'ye götürüyor. Tamam. Peki burada bilmemiz gereken şey ne? F bileşke G dedim. Tamam. F bileşke G X dedik şöyle. Bak şimdi bunu şöyle de diyebilirsin. Kısaca biz buna fog x diyelim. Tamam mı? Okuruz F bileşke G x'tir de. F e, bileşke G'yi şöyle diyelim. Fog x diyelim kısaca biz. Tamam. Fog x demek arkadaşlar F içerisinde G X demektir şöyle. Gördünüz mü? Bu şekilde düşüneceğiz. F içinde G X diye düşüneceğiz. Peki gofx dersem, gof x dersem, peki bu ne? Bu da G içerisinde fx demektir. Tamam. G içerisinde fx demektir şöyle. Tamam. Fogo diyelim mesela. Fogo x. Tamam. Fogo x. Okunuşu nasıl hocam? F bileşke G bileşke H X demek arkadaşlar. Peki yazılışı nasıl? Ne demek istiyor burada? F içerisinde G içerisinde H X. Bu şekilde düşüneceğiz. Tamam mı? F içerisinde G içerisinde H X şeklinde okuyacağız arkadaşlar. Evet. Bu kısmı anladığınızı düşünüyorum. Sorularına bakalım. Bununla ilgili ne, ne tarz sorular çözebiliriz? Sınavda e, ne tarz sorular çıkabilir? Ona bakalım arkadaşlar. Bakın birinci sorumuzdan başladım. Kalemimizi alalım. Evet. Bakın fx fonksiyonu vermiş. Gx fonksiyonu vermiş. Buna göre de demiş üç tane öncül vermiş. Hangileri doğrudur demiş arkadaşlar. Tamam, üç tane öncül vermiş. Bakın şimdi birinci öncülümüzden başlayalım. Birinci öncülümüzde ne diyor? Birinci öncülümüzde fog x diyor. Fog x ne demekti? F içerisinde gx demekti hocam. Fx içerisinde gx demekti. Peki gel gx fonksiyonunu biliyor musun sen? Evet. Ne? X kare eksi x artı bir hocam. O zaman eşitini yerine yazalım. Yerine yazalım. F içerisinde gx ne? X kare eksi x artı bir. Bakın yerine yazdım. Bunu bulmam gerekiyor şimdi. Bakın fonksiyonlarda ana bir mantık var. Ana mantık şu. Bir parantezin içi var, bir de parantezin dışı var. Öyle değil mi?
Parantezin içerisini de nasıl değiştiriyorsan dışını da o şekilde değiştirmen gerekiyor. Mesela ben burada x'i sildim. X'i sildim. Yerine ne yazdım? X kare eksi x artı bir yazdım. O zaman dışında da aynısını yapmak zorundayım arkadaşlar. Yani x'i silip bunu yazacağım. Dışarıda da aynısını yapacağım. O zaman x kare eksi x artı bir. Bir de artı üçümüz varmış. Bu da neye eşit oldu? X kare eksi x artı dört oldu. Peki doğru mu? Evet. Birinci öncülümüz doğru. Şu bahsettiğimden bir daha bahsedeyim. Mesela dedi ki bize. Mesela bir fx fonksiyonu verdi. Tamam mı? Fx fonksiyonu üç x artı bir dedi şöyle. Mesela bizden de dedi ki f iki x eksi bir fonksiyonu istedi. Ana mantık şu bakın. Fonksiyonların her e, kısmında geçerli bu. Sadece fonksiyonlarda değil, polinomlarda da geçerli. Sonuçta polinomlarda bir fonksiyondur arkadaşlar. Tamam. Geldik şimdi. Şurada parantezin içinde x yerine ne yazmışım burada? iki x eksi bir yazmışım, öyle değil mi? Yani x'i silmişim. Onun yerine f iki x eksi bir yazmışım. Aynı şeyi parantezin içerisinde yaptığım aynı şeyi parantezin arkadaşlar dışında da yapmam gerekiyor. Tamam. O zaman x'i silip iki x eksi bir yazmışsam burada da aynı işlemi yapmam gerekiyor. üç çarpı. Bakın x'i sildim, yerine ne yazacağım o zaman? iki x eksi bir eksi bir. Peki bu niye eşit oldu? üçü içeri dağıttım. altı x eksi üç eksi bir daha altı x eksi dört oldu arkadaşlar. Tamam. Ana mantık bu. Bu ben verdim bu örneği. Tamam mı? Şu örneği. Şimdi sorumuza devam edelim. Birinci öncülümüz doğru. İkinci öncülümüze geldik bakın. İkinci öncülümüz. Peki ikinci öncülümüzde diyor ki G içerisinde f iki mi demek bu? Evet hocam. Peki f iki neye eşit ona bakalım. G içerisinde f iki iki yazdığım zaman beş oldu. G beşi soruyor bize. Peki G beş neye eşit arkadaşlar? beş yazdığım zaman beşin karesi yirmi beş. Eksi beş artı bir. Peki neye eşit oldu bu da? yirmi bire eşit oldu. yirmi bir mi diyor? Evet. Bu da doğru o zaman. Geldik üçüncü öncülümüze. Üçüncü öncülümüzde de bakın f içerisinde G bir demiş. F içerisinde G bir. Peki geldik. F içerisinde G bir. G bir kaç arkadaşlar? bir yazarsam birden bir çıktı. Gitti bir kaldı. Evet, F bire dönüştü sonra. Peki F birimiz kaç? bir yazdığım zaman dört oldu. Bu da doğru mu? Evet, bu da doğru. O zaman üç öncülümüzde doğru oldu arkadaşlar. Cevabımız E seçeneği çıktı arkadaşlar. Evet, başka bir sorumuza geçelim. Bununla ilgili. Başka bir sorumuza geçelim. Hemen. Evet. İkinci sorumuzla devam edelim. Kalemimizi alalım. Hı hı. Bakın F ve G, G gerçek sayılar tanımlı kümesinde demiş. Tanımlı bir küme vermiş. Fog x eşittir üç g x artı iki. Peki fog x neydi? Fog x dediğin şey f içerisinde. Tamam, şöyle gx değil mi?
Evet, bu da üç gx artı iki olmuş mu? Evet. Şimdi ben şu gx'i silsem, yerine x yazsam, içeride yaptığımın aynısını dışarıda da yapmak zorunda mıyım? Evet. O zaman burada gx'i silip x yazdıysam dışarıda da aynısını yapmak zorundayım. O zaman ne oldu arkadaşım? Fx eşittir üç x artı iki oldu mu? Fx fonksiyonunu bulmuş oldum bakın. Peki geldik. Bizden istenen şey ne? F içerisinde f iki. Öyle değil mi? Peki geldik. F içerisinde f iki. Peki f iki kaç eşit? Bakın şurada iki hemen bulalım. F iki eşittir. X yerine iki yazdığım zaman altı sekiz oldu mu? Peki şuraya o zaman ne yazacağım? sekiz yazacağım. sekiz yazdığım zaman f sekiz oldu mu? Peki f sekizi bulalım. sekiz yazdığım zaman üç çarpı sekiz yirmi dört, iki daha yirmi altı yaptı. Peki cevabımız ne oldu arkadaşlar o zaman? B seçeneği oldu arkadaşlar. Bir ara verelim. on dakika sonra devam edeceğiz arkadaşlar. Teşekkür ediyorum.